Ekranlarımızın diğer ucundaki kıymetli konuğumuz kim diye merak ediyorsunuz. Hemen söylüyoruz. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Baki Remzi SUİÇMEZ bizlerle birlikte efendim. Günaydınlar, hoş geldiniz Agro TV ile Günaydın'a.
Günaydınlar Merve Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Agro TV ailesine de izleyicilerimize de şahsım ve yönetim kurulumuz adına teşekkürlerimizi sunuyorum.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. Yoğunluğunuza rağmen her defasında böyle önemli gündem konuları olduğunda davetimizi kabul ediyorsunuz. Sağ olun efendim. İsterseniz aslında birçok başlık var. Sadece bir başlık üzerinden gitmek de istemiyoruz. Bugün kuraklığı konuşurken arkasında yatan diğer gerekçeleri konuşuyoruz. Bugün sulamayı konuşurken kuraklıktan bağımsız konuşamıyoruz. Bugün yem bitkilerindeki fiyat artışını konuşurken tabii ki bitkisel üretimdeki kuraklıkla birlikte gelen açığı ve üretimdeki yanlış metodları konuşmadan edemiyoruz. Bugün yem bitkilerindeki maliyeti baskılamak derken yapılan ithalatı konuşmadan da edemiyoruz. Konular o kadar iç içe ve birbiriyle o kadar ilintili konular ki kaba ot bugün yonca 1700 liralarda, samanın tonu 1200 liralar seviyesinde, kara borsaya düştü neredeyse saman. Artık bunun da stok yapıldığı bir araç emtia olarak kullanıldığı da konuşuluyor. Yani o kadar çok süreç iç içe geçmiş ki evet biliyoruz sadece Türkiye değil tüm dünya olağanüstü bir süreçten geçiyor. Ama biz kaynaklarımızı ve üretim metodumuzu burada doğru yönetemiyor muyuz? İşte bunu biraz tartışmak istiyoruz. İsterseniz önce kuraklık süreciyle başlayalım. Şöyle tabloyu bir değerlendirmeye.
Merve Hanım, tüm dünyada ve ülkemizde dönemsel kuraklıklar yaşanır. Çok ciddi bir kuraklık periyoduna dünya girdi, ülkemiz de girdi. Kanada, Amerika dahil olmak üzere. Bu kuraklık ürün fiyatlarını, dolayısıyla da gıda maddelerinin fiyatlarını artırıyor. Ülkemizde de 2020 sonunda çok ciddi bir meteorolojik kuraklık yaşandı. O zaman uyardık, dedik ki özellikle kuru tarım yapılan kıraç alanlardaki buğday, arpa gibi hububatlarda, mercimek, nohut gibi bakliyatlarda çok ciddi verim kayıpları olabilecek. Buna uygun önlemler şimdiden açıklansın. Sadece kuru tarım yapılan alanlar değil, hidrolojik kuraklık da gündeme gelecek. O da şu, barajlarda yeterli su seviyesi olmayacak, nehirlerde su seviyesi düşecek. Dolayısıyla tarımsal kuraklıkla mücadele eylem planı kağıt üstünde kalmasın. Devlet su işleri tabii ki içme suyu öncelikli olabilir ama tarım %77 ülkemizin su varlığını kullanan bir sektör. Çiftçinin önünü görecek şekilde nasıl bir sulama planlaması yapılacağı söylensin. Çiftçiler ya alamayacağı suya göre ya da kuraklığa dayanıklı türlere göre ürün desenini belirlesin. Biz İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu başta olmak üzere çok ciddi bir kuraklık yaşadık, tarımsal kuraklık. Şu anda sulu tarım yapılan yerlerde çiftçi parasını ödese bile pamuk için, soğan için, şeker pancarı için yeterli suyu alamayacağını daha sonra öğrendi. Oysa ekimini yapmıştı. Dolayısıyla bizim hem buğday, arpa, mercimek, nohut çok ciddi verim artışı kayıplarımız olacak. Artı sulu tarım yapılan alanlarda da mısır, ayçiçeği, şeker pancarı dahil çok ciddi kayıplarımız olacak.
Sayın Başkan, bölüyorum. Mercimek üretiminin yoğun olarak yapıldığı Urfa'da biçer döverler arazilere giremedi kuraklık sebebiyle. Yani bitkisel üretim tahmin raporuna bakıyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun birinci tahmin raporu çok iyimser kalıyor yaşadığımız bu tablo karşısında.
<coughs> O çok iyimser kalıyor. Biz mesela şöyle söyledik. TZOB %10 kayıp açıkladı yaklaşık olarak hububatlarda.
Evet.
Toprak Mahsulleri Ofisi %5 kayıp açıkladı. Bunlar çok iyimser rakamlardı. Biz bölgelere göre özellikle Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da, Güneydoğu'da, İç Anadolu'da buğdayda %70, arpalarda %85, mercimeklerde %90 kayıp olacağını alanda gözlemledik. TÜİK doğru söylüyorsunuz, bitkisel üretim birinci tahminini açıkladı. İyimser olmakla birlikte yine de çarpıcı. Şöyle, buğdayda %7.3, arpada %8, nohutta %12.7, şeker pancarında %8.8 kayıp. İkinci, üçüncü, dördüncü tahminlerinde bu rakamların daha da artacağını öngörüyoruz. Çünkü yaşanan sorunlarla TÜİK'in verileri hiçbir şekilde örtüşmüyor. Bu girdi maliyetlerinde de böyle, diğer alanlarda da böyle. Kuraklıkla mücadelede sulama alanlarının artırılması, sulu tarım yapılan yerlerin artırılması, bunun dışında damla sulama gibi, yağmurlama sulama gibi tasarruflu sistemlere geçilmesi, bunlar önemli. Belli bütçelerde ayrılıyor ama yeterli değil. Devlet su işlerinin bunu şu anda tek başına yapması sorunlu. Artı büyük sulama ana kanalları yapmakla bitmez. Tarlaların en uç noktasına kadar bu suyun götürülmesi, toprakların tuzlaşmaması, alkalileşmemesi için drenaj kanallarının yapılması ve verimli üretim için de bu sulamanın arazi toplaştırma hizmetleriyle birlikte yapılması lazım.
Evet. Evet.
Bunun için de uzman kamu kuruluşları kapatıldı. Şu anda o kuruluşların yeniden açılmasının gündeme gelmesi gerekir. Toprak Su Genel Müdürlüğü dahil.
Evet Sayın Başkan, burada şöyle bir sorun var. Mesela sürekli baraj açılış haberlerini duyuyoruz. Çok güzel. Bunu tarım alanlarına kazandıracağız. İşte elektrik enerjisi üreteceğiz ama Elazığ'dan, özellikle o bölgeden yazan izleyicilerimiz şöyle diyorlar. Mesela bizim Kuzova ve Ulova barajımız vardı. Sulama alanımız vardı. 10 yıl önce bu alanlar kapatıldı. Dediler ki işte baraj yapacağız ve biz 10 yıldır baraj yapımını bekliyoruz ki o hat yine kuru tarımın yapıldığı hat. Yani Kesinlikle sulamaya ihtiyacı var o toprakların. Yani burada siz altını defaatle çizdiniz. Suyun toprakla buluşturulmasına kadarki son adım oldukça önemli ve bu belli birçok noktalarda üreticinin inisiyatifinden çıkan konu. Şimdi modern sulama sistemlerine yatırım yapılmalı diyoruz ama böyle bir iklimde kuraklıktan ürününü bile alamayan üretici nasıl bu sistemlere yatırım yapacak? Yani hangi kazançla ve hangi sermayeyle bunu yapacak?
Buradaki ana sorun o. Çok yerinde bir soru sordunuz. Bu çiftçinin yapması gereken bir yatırım değil. Bu kamunun yapması gereken bir yatırım. Kamunun sulama alanlarını hızlı bir şekilde sulamaya açması, uygun bir ortamda da gerekirse belli fiyatlandırmalarla çiftçiyle bu suyu buluşturması gerekir. Orada da çok ciddi sorunları geçen yıl yaşadık Mardin'de, Güneydoğu'da. Özelleştirilen elektrik şirketlerinin yüksek maliyetleri çiftçinin sulama yapabilecek maliyeti karşılayamaması sonucu sulama yaptığı yerlerde aldığı desteklerin bankadan otomatik kesilmesi gibi yanlış sonuçlara yol açtı. Girişte şunu söylediniz. Hepsi birbirine bağlı konular. Sulama, bitkisel üretim, hayvansal üretim, yem, çiğ süt fiyatı, gıda tedarik zincirleri, yüksek maliyet, tüketiciye gelen yüksek fiyat. Bunların hepsinin bir bütün olarak uzun vadeli, çiftçinin önünü görebildiği, çiftçinin üretimde devamlılığının sağlandığı, kamunun etkin denetiminin yapıldığı bir tarım politikaları zinciri bütünü içinde ele alınması lazım. Oysa biz de parçacı çözümlerle bir sorun gündeme gelince, soğan gündeme gelince soğana odaklaşıyoruz. Patates gündeme gelince patatese odaklanıyoruz. Çözmüyoruz. 2 yıl sonra arz talep dengesizlikleri, işte yeniden onlar gündeme geliyor. Yem maliyetleri yüksek, çiğ süt fiyatları, devletin yapması gereken, kamu yönetiminin yapması gereken yerli üreticiyi desteklemek. Bunun için de tüm dünyada olduğu gibi taban fiyat diyelim adına, alım fiyatı, tavsiye fiyat, bir fiyat açıklaması gerekir. Bunlar açıklan
Her üründe gerekli mi bu? Yani siz belli başlı ürünlerde olması gerektiğini mi savunuyorsunuz? Her üründe bir taban fiyat gerekli mi?
stratejik ürünlerde gerekli. Özellikle arz açığımız olan ürünlerde gerekli ve girdi maliyetleri nedeniyle tüketiciye yüksek fiyatla yansıyan ürünlerde gerekli. Çünkü biz bu fiyatları açıklamazsak bu tüketiciye yüksek fiyat olarak geliyor. Fiyat açıklamak yetmez. Çayda da yetmez, fındıkta da yetmez, çiğ sütte de yetmez, arpada da, nohutta da.
Evet.
Açıkladığımız fiyatın gerçekçi bir fiyat olması lazım. Maliyet üstü bir fiyat olması lazım. Gerekli kurumların, Toprak Mahsulleri Ofisi gibi yeterli miktarda bu ürünü alması, stoklaması, piyasayı düzenlemesi gerekir. Gerçekçi açıklanmayan fiyatlar nedeniyle şu anda örneğin arpada yemi de doğrudan ilgilendiriyor, hayvancılığı da, eti de, sütü de. Ne yapıyoruz bu sefer? Çiftçiye yönelik açıklanan fiyatın gerçekçi olmaması, yükselen serbest piyasa, bunun üzerine Toprak Mahsulleri Ofisi'nin örneğin arpa üstünden 1750 TL'den tona açıklıyor. 1950 TL'den satış yaparak yem fiyatlarını üretici sanayici lehine düzenleyeceğini söylüyor.
Hı hı.
Oysa çiftçiye arpa fiyatı yüksek açıklansa TMO bunu alabilirdi. Mesela dünkü tarım zirvesinde Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli diyor ki çiftçiye yönelik, çiftçinin para kazanamadığına yönelik eleştirilerine katılmıyorum. Hububat, arpa, buğday hepsinde memnun olmayan çiftçi tanımıyorum. Oysa çiftçi memnun olsa neden fiyat 1750 liradan TMO?
Bir ek yapabilir miyim izninizle? İzmir Fuarı'nda Sayın Bakan geldi, standları ziyaret etti. Sayın Galip Umut Özdil'e de açıklamalarda bulundu. Şu ifadeyi kullandı Sayın Bakan. Görüyoruz ki çiftçi ne tohumuna ne hayvanına küsmüştür dedi. Aslında benzer bir ifadeyi yine kullandı. Yani burada kesinlikle üreticinin bir, evet belki bu bölgesel çapta olsa bile genel Türkiye ikliminde üreticinin herhangi bir küskünlüğü ya da sorununun olmadığını dile getiriyor Sayın Bakan defaatle, değil mi?
Eğer çiftçinin bir sorunu yoksa çiftçi üretmeye devam eder, yakınmaz, Ankara'ya defalarca gelmez. Tarım kredi yapılandırması eksik bir yapılandırma, %30 peşin, 3 taksit gibi, onun üstüne çiftçi Ankara'ya gelip tekrar bakanlık önünde muhatap aramaz. Çiftçi borcu konusunda da sıkıntılar var. Şimdi 1750'den açıklanıyor, piyasa 2700'lerde, 1950 TL'den satacağını söylüyor TM. Peki eğer üreticine yeterli ürünü almış olsa niye yurt dışından arz açığını ithalat yoluyla karşılama yoluna gider? Çünkü yeterli üretim yok, rakamlar yanlış, stoklar yanlış. İyimser bir tablo her alanda çiziliyor. Peki 2450 TL'ye Toprak Mahsulleri Ofisi 370 bin ton, 320 bin ton arpa alma ihalesine girdi. İhaleye kimler girdi?
Başlattı, evet.
9 firma.
7'si yabancı.
7'si yabancı. Hepsi de tanıdık firmalar. Bunlar aynı zamanda bize hem girdi satan hem ülkemizde piyasayı düzenleyen çok uluslu şirketler. GDO'lu ürünler dahil olmak üzere. Buradaki sistem yanlışı şu: tarım politikalarımızda bir bütünlük, yerli ve milli üreticimizi koruyacak bir düzenlilik, gerek üretim seferberliği ülke düzeyinde yapıp arz açığımızı kapatmak, gerekse üretim yetmez, ürünlerin gıda tedarik zincirindeki yanlışları da gidererek tüketici ucuz, yeterli, dengeli ulaşmasını sağlamak. Bizim gıda tedarik zincirinde de çok ciddi zincir marketlerin tekeli var. Demokratik üretici, tüketici kooperatifleri yetersiz. Bu durumda da Sözleşmeli üreticilik modeli Tarım Bakanlığı'nın en büyük projesi olarak önümüze geliyor. Sözleşmeli üreticilik modeli ülkemizde şeker şirketinde geçmişte uygulandı. Uygulanıyordu. Sözleşmeli üreticilik modeli,
Uygulandığı ürünler işte pancarda uygulandı. Aslında Cumhuriyet tarihinde de uygulanan bir model. Bölüyorum sizi. Sanayici ve üretici arasında zaman zaman belli başlı ürünlerde, sanayilik ürünlerde çok fazla uygulanıyor bu. Yani biz şunu mu algıladık dün? Algımız yanlış mı yönlendirildi? Onu da anlayamadık pek. Bu dijital tarım pazarıyla hedefleniyordu bu sözleşmeli üretim modeli. Online bir platformda olacaktı. Sayın Ayşe Aşın Işık Gece'de çok güzel anlattı. Aslında dinlediğimizde gerçekten heyecanlanıyoruz. Yani keşke bu olabilse, keşke bu sorunlar çözülebilse diyoruz. Üretim yapılacak. Orada ne kadar üretime ihtiyacı olduğunu üretici belirleyecek ya da alıcı nasıl istiyor ürünü, hangi uygulama üretim metotlarıyla istiyor, hangi ilaç kullanılmış, ne kadar ihtiyacı var, bunu seçecek. Bunun karşılığında üretici de aynı platforma yine elindeki ürünü sunacak. Şimdi bu çok güzel bir sistem. Evet, sözleşmeli tarımdan bahsediyoruz ama bu zaten Türkiye'de birincisi ilk defa uygulanmıyor. İkinci konuya geldiğimizde bu model Türk tarımının sorunlarını gerçekçi manada çözmeye yetecek bir model mi? Yani biz sözleşmeli tarımı tam anlamıyla bu sisteme oturtursak bütün sorunlar biter mi Sayın Başkan?
sözleşmeli üreticilik modelinin kime yarar sağlayacağı önemli. Aynı anda hem üreticinin, hem tüccarın, hem sanayicinin, hem tüketicinin kazanacağı bir model olmaz. Tüm dünyada kamu özellikle pandemi sürecinde üretime de fiyatlara da ihracat kotalarıyla Rusya dahil, Ukrayna dahil buğday aldığımız ürünlere müdahale ederken bizim ülkede tarım sektörü tümüyle özel sektörün kar mantığına, serbest piyasanın insafına bırakılırsa yapılan sözleşmelerde hep kaybeden çiftçi olur, hep kazanan başkaları olur. Dolayısıyla sözleşmeli üreticilik modelini çözüm olarak getirmek değil, nasıl bir sözleşmeli üreticilik modelini gündeme getirmek çok daha önemli. Sözleşmeli üreticilik modelinde de tek tek örgütsüz çiftçilerle çok güçlü zincir marketler ve çok uluslu şirketleri yan yana getirdiğinizde sonucunun ne olacağı dünyada da örnekleriyle belli, ülkemizde de olumlu bir şekilde gerçekleşmeyecek. Şimdi anayasal bir hukuk devletiyiz biz. Bizim anayasada, anayasa bizim devletimize bazı görevler yüklemiş. Nedir bunlar? Örneğin anayasanın 44. maddesi der ki topraklarınızı koruyun. Biz tarım arazilerimizi 5403 sayılı yasadaki istisnalarla tarım dışına atıyoruz.
Meralarımızı istisnalarla tarım dışına açıyoruz ve kaba yem sorunumuzu meralardan çözme yerine yurt dışından GDO'lu ucuz yemlere bağlıyoruz. Anayasanın 45. maddesi der ki devlet bitkisel ve hayvansal üretimi arttırmak amacıyla tarımla uğraşanlara işletme araç ve gereçlerini ve diğer girdilerin sağlanmasını kolaylaştırır. Kolaylaştırıyor muyuz? Hayır.
Evet.
Yine 45. madde der ki devlet bitkisel hayvansal ürünlerin değerlendirmesi gerçek değerlerin üreticinin eline geçmesi için gerekli tedbirleri alır. Alıyor muyuz? Tarım yasasının 21. maddesi gayri safi milli hasılanın %1'inden az destek.
Biri.
Onu bile ödemiyoruz, bir yıl öteden ödüyoruz. Pandemi, kuraklık çok özel koşullar, tüm dünyada ek ekonomik tarımsal önlemler paketi açıklanıyor. Biz açıklamıyoruz. Başka bir şey var. Anayasanın 172. maddesi der ki devlet tüketiciyi koruyacak önlemleri alır. 167. maddesi der ki devlet piyasalardaki fiili veya anlaşma sonucu oluşacak tekelleşme ve kartelleşmeyi önler. 166. madde der ki devlet tarımın sanayinin ülke düzeyinde dengeli bir şekilde gelişmesini sağlar. Biz şimdi arazi kullanım planlaması yapmadığımız, tarımsal üretim planlamasını ya çiftçinin kişisel kar hesaplarına ya da zincir marketlerin kar hesapları üstünde yaparsak ülkemizdeki temel ürünlerde arz açığımız artar. Arz açığımız arttıkça dış alımımız artar. Dış alımımız arttıkça üretici alandan çekilir. Üretici alandan çekildikçe maliyetler artar ve çok kötü bir şekilde üretimin azaldığı, dış alımın arttığı bir döneme gireriz ki tüm dünya şunu gördü pandemi döneminde. Eğer kendi üreticini korumazsan, kendi üretim alanını korumazsan yarın aç kalırsın. O nedenle bizim çok hızlı bir şekilde politika değişikliği, planlama, tarımsal üretim planlamasını ülke düzeyinde yapma, gıda tedarik zincirlerini hal yasası dahil yeniden düzenleme, bunların hepsini bir bütüncül politika olarak ele almamız lazım.
Evet. Peki şunu söyleyebilir miyiz?
Genç çiftçi,
Anayasa maddelerinden bahsettiniz. Aslında yeni bir politikaya ihtiyacımız var diyorsunuz da biz tarım ve orman şuralarından bahsediyoruz. İşte eylem ekonomi paketlerinde açıklanan hal yasası, gıda tedarik zinciri, erken uyarı sistemi gibi birçok başlık konuşuldu. Belki bunlara hiç gerek kalmadan anayasa maddeleri dosdoğru uygulanırsa ya da tamamıyla uygulanırsa belki bugün bu sorunların hiçbiri ile karşılaşmayacağız ya da büyük oranda karşılaşmayacağız.
kamu yönetimi anayasaya uymak zorunda. Anayasal olarak kendine verilen görevleri yapıp piyasaya müdahale olmaktan korkmamalı. Et Balık Kurumu vardı, kapatıldı.
Evet.
Süt Endüstrisi Kurumu vardı, kapatıldı. Türkiye Yemsan vardı, 29 fabrikası kapatıldı.
Yem fiyatları özel sektörün tekelinde, süt fiyatları özel sektörün tekelinde, et fiyatları aynı şekilde. Özel sektör tabii ki olmalı ama sadece özel sektörün kar mantığına kamu bunu bırakamaz. Hem üreticisini hem tüketicisini korumak lazım. Eğer üretim yoksa tedarik zincirleri de yoktur. Onun için bizim önceliğimiz kendi üreticimizi, özellikle bu pandemi, kuraklık gibi özel koşullarda desteklerini yeterli ve zamanında vererek, dövize bağlı girdi maliyetlerini mutlaka destekleyerek, mazot 7 lira olmuş, mazottaki KDV, ÖTV'leri indirerek, çiftçiye özel kredi olanakları yaratarak, bunların hepsini bir bütün olarak yapıp aynı zamanda da belli ürünlerde, gıda arz açığımız olan ürünlerde dış alıma bağımlılığı azaltmak için alım garantisini uygun fiyatlarla vermek ve o miktarda ürünü alıp piyasayı düzenlemek gerekiyor.
Düzenlemek gerekiyor. Bu arada süremizin sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Bu da
Ben bölüyorum sizi. Aslında çok konular birbiriyle bağlantılı. O yüzden şu soruyu da sormadan edemeyeceğim. Türkiye İstatistik Kurumu ekonomiye güven endeksini açıkladı. Bir iyileşme var. TÜİK'in açıkladığı verilere göre ekonomide güven endeksinde %97.8'e ulaşılmış. Şimdi bakıyoruz, ekonomiye güven endeksi artıyor. Nisan'da ve Mayıs'ta düşüşe geçen endekste Haziran'la birlikte iyileşmeler başlamış. Peki bu güven endeksi içerisinde çiftçileri ayrı bir pencereden düşünecek olursak, bir çiftçi memnuniyeti anketi yaparsak da yine aynı sonuçlar çıkar mı sizce?
TÜİK'in hangi verisine güvenelim Merve Hanım? Enflasyona mı, yaşanan enflasyona mı? Örneğin gübrede TÜİK %36 artış söylüyor. TÜİK'i Tarım Bakanlığı reddediyor. Diyor ki %55 ortalama. Onu Türkiye Ziraat Odaları Birliği reddediyor. Diyor %75. Piyasaya bakıyoruz. Gübrede %80, %100 zam.
Evet.
Tüketici fiyat endeksi rakamlarına güvenmiyoruz. Biz ısrarla Tarım Bakanlığı'na ya da TÜİK'in çiftçi memnuniyet anketi yapması, bunu periyodik olarak açıklaması ve gerçekten TÜİK rakamlarındaki iyimser rakamlar bile çiftçimizin ne kadar memnuniyetsiz olduğunu gösterecek. Özel sektörün yaptığı anketler, muhalefet partilerinin yaptığı anketler, üniversitelerin yaptığı anketler önemli. Çiftçi eğer bugün memnunsa bu şekilde süt üreticisi de, hububat üreticisi de, bakliyat üreticisi de hiçbiri memnun olmadığını söylüyorsa burada bakış açılarımızda sorun var. Tabii ki biz ülkemizin her alanda iyi olmasını, çiftçinin memnun olmasını, dış ticaretimizin artmasını isteriz. Ama rakamlar da bunu söylemiyor, gerçekler de bunu söylemiyor. Dolayısıyla bizim Gerçekçi verilerle önümüzü görüp yerli üreticimizi, üretimimizi artıracak kamucu politikalarla bu alanı düzenlememiz gerekiyor. Yoksa algı operasyonlarıyla kendimizi kandırırsak, özellikle örneğin buğdayda ekim alanlarımız arttı deniliyor. Kuraklıktan zaten verim düşmüş. Bir önceki yıl %100 kendimize yeterliyken %94'e düştük. Bu yıl daha da düşeceğiz. Şimdi bu ne demek? Yurt dışından fazla alım demek. Oysa bizim daha fazla ithalat demek.
Daha fazla ithalat demek.
Oysa biz maliyetleri demiştik. Buğday 2600 olsun. O rakamdan alınsaydı TMO gerekli alımı alırdı arpa içinde gerçekçi rakamlarla. İthalatı az olurdu, stoklarını artırırdı. Çiftçi elinden çıkarırken tüccar ve stokçular şu anda 1950'den TMO satacağı zaman bu fiyatları düşürmeyecek. Yine düşürmeyecek. Ya da çiğ süt.
Çünkü dünyadaki fiyatlar da yükseliyor. Sadece Türkiye'de stokçulukla yükselen bir piyasa yok. Yani dışarıda da fiyatlar yükseliyor zaten.
Bizim nüfusumuzu, arz açığımızı, tüketicimizi, üreticimizi, dünya fiyatlarını, ihracat rakamlarını hepsini birlikte değerlendiren ve planlamadan korkmayan, yerli üretici ve üretimimizi koruyan tarım politikalarına acilen geçmemiz lazım algı yönetimi dışında.
Sayın Başkan, bu arada süremizi aştık. Son bir cümle, minik bir cümleniz varsa alalım. Yayını kapatmak durumundayız. Aslında konular uzun, gerçekten konuşacak çok şey var. Bitirelim burada.
Üretmekten başka çaremiz yok. Üretmek için üreticimizi desteklemekten başka çaremiz yok. Tüketicimiz ve üreticimiz birbirinin rakibi değildir. Hem üreticimizin hem tüketicimizin kazanacağı sağlıklı, doğru tarım politikaları bir an önce yaşama geçirilmelidir. Fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Evet, hem üreticimizin hem tüketicimizin kazanacağı sağlıklı